O zaman bir tık ilgim düştü şu anda.
Niye abi? Merhaba arkadaşlar. Blazing Sails'in 8. bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Erdem.
Irgat buldum.
Seren abi, Yusuf abiyle birlikte. Deniz abi yok bu sefer. İnşallah onu Ark diye bir oyun var. Orada inşallah göreceğiz.
Denizi gömdük bugün.
Deniz abi biraz. Ben buraya gidiyorum ya. Bura neresiydi bu?
İlgin niye düşüyor bu arada lan? Biz Rust oynadık kaç saat.
Ya Rust'a da o kadar yükselmedim. Hani güzel oyun da. Yani
Ama şimdi Ark abi böyle dinozor minozor var, anladın mı baktığın zaman yani. Daha enteresan yani.
loot yapmaktan yoruldum yani.
Ama buraya da almışlar ya.
BF 2042 oynarız. Ya da BF1, ikisinden biri. Yani kısacası BF.
Aha silah.
Yok.
Adam var.
Yok.
Adam var.
Stilo var, stilo. Buraya gideyim ben ya. Burada bir şey yok.
Bir dakika ya, şu an yağmur yağmıyor. Niye?
Oo burada.
Aa, kili çaldı.
Bu ne?
Göte bak. Lan adam var.
Repeater bunu ver.
Üzerimde geliştirmeler bir şeyler, cartçutlar var.
Burada da bir şey yok ki ya.
Kaybetme.
Var da adam var burada da.
Heh,
Sıkıntı yok.
Aman.
Gel yanıma ama.
Tamam doğayım. Bir doğayım.
Hazır mısınız? Birisini öldüreceğiz bugün burada. Ba.
Oğlum 4 kill aldım.
4 bile oynarım şu an. Ama lan gemide loot yok ki.
Yanıma gel yanıma.
Geliyorum geliyorum.
Loot'u koruyacağım, almasınlar. Bayağı bir loot var burada.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Erdem gel sen de.
Ben fullüm işte.
Abi ya şimdi ben bir yerdeyim. Gelemem aş.
Nereden loot var? Gemiye bırak gel.
Oğlum loot koruyorum, gelin.
Geldim sayılır.
Tamam abi geliyoruz. Bunları bırakalım. Alalım biraz.
3 kişi beceri de vuramadılar.
Geldim.
Aa geldi.
Geldi. Lan.
Burada bir tane var. Hop hop. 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 Oku var ha. Gel bakayım oğlum. Bunları değiştirelim.
Lan tutmadı.
87.
Tamam öldü.
Öl.
Basic Cannon upgrade var şunda, alamadım onu.
Ana evladı ya.
Bir şey atayım alayım olur.
Ölmede gitti.
Yok yok aldım.
Bir sikim de yok şu an.
Cannonball bıraktım, aldım.
Buraya gelecekler ya. Birimiz gene korusun bunu.
Geliyorum. Neredesiniz?
Bak noktalardan.
Fazla bir şey kalmadı ya. Dur şu adama gideyim. Belki bir şey yoktur ama.
O dümen yükseltmesi var.
Dümen yükseltmesiyle mi geldi bize?
Geldim.
Hmm, tamam. Döndü döndü. Fuck Yusuf döndü.
Geliyorum geliyorum.
Bakayım nerede?
Can dolduruyor.
Gelemedik ya.
Ben gemiye gidiyorum kanka, bu üstüm çok yükseltme var üstümde.
Hop. Selamun aleyküm.
Bende de var yükseltme. O zaman bunları al.
Tamam.
Bunları al dur.
Geldi geldi geldi.
Tamam, tüm yükseltmeleri var.
O 10 canı var. Öldü.
Oğlum gemide biri bekliyor.
Nasıl yeteriz?
Çıldırdım.
Tık.
Erdem buradalar.
Abi canım az. Bende item var. Döneyim ben istiyorsan. Döneyim ben mantık olarak.
Oğlum bende de var.
O zaman gel dönelim. Kaç kere?
Dönmeyin oğlum.
Ama bunları alacaklar. Serhan dönsün de bir.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Ne var ki orada?
Mermi çok az mermi kaldı ya. Tam diğer mor da geliyor size.
Ha Raiden la. Bak bakayım ne var üstünde onun.
Mora geçirmişler.
Bir düşmedi ondan. Vurdum kafadan.
Hala aynı yerde misiniz?
Öldü.
Vur vur vur. Lavaş.
Deathmatch'e döndü ya.
Hala.
Yok ki bunlarda abi ya. Dönelim buradan biz.
Önemli olan bunların lootu değil.
Biz kendi
Ağırdakileri alalım da.
Oradakiler aldık zaten. Bir şey kalmadı orada.
harbi kalmamış oğlum.
Silindi az önce loot. Bu da silindi.
Oo, neyse bunu arttıralım da gidelim abi buradan ya.
Ben Kraken'a gidiyorum. Lan sandığı açtılar. Ha başka adaymış o.
Gidelim onlara gidelim. Önümüzdeki hemen.
Ben Kraken'dayım, geleceğim. Kraken'deyim.
Aa orada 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 bak.
Şeylerimiz full değil. Zaten ne zaman full olsa şaşacağım. Gerçi toplarımız full ha. Aha top.
Ön topla şey yap. Yar adamları.
Dur dur dur. Geçiyorum onlara. Bunlardan bir.
Al ağrını ya da TNT al önce.
Ya. TNT yok.
Lootlanmış var ya.
Sola git, sola git.
Gireceğim şimdi onlara.
Sağa git. Sağa git. Sağ.
Aga kutuların içini gösteren... Aa, Yusuf senin silah. Takaslarız. Aldım.
Yarıyorum ben.
Bence oyunda hile var ha. Kutuların içinde ne var ne yok gözüküyor.
İyi de.
Adam bıraktı.
Adam geldi bak.
Hiçbir şey yok.
Tamam.
Vuruyorum baya.
Ha çekiyor ha bizim adam karşı gemi.
Yardım baya onları. Sıkıntı yok.
Yar yar yar. Battı batacak. Vur vur vur.
La geldi geldi bizim base'de.
Dönüyorum ben de.
Batsalar güzel olur ya.
Öldü biri daha.
Biri tamir ediyor bak ses geliyor.
Sıkıntı yok.
Mermi bitti.
Mermi bitti harbi.
Oo. Sıfır mermi.
Öldürdüm bir tanesini. Ben gene sıkıyorum ağırla.
La ölün de 1 milimetre kaldı. Ha pompa çalışıyor ya.
Kalanı çekiyorum.
O yüzden.
Heh.
Tamam öldü.
Oğlum adam ölürken bana bir daha omuz topu var, aldım. Silah bıraktım Yusuf, al onu. Senin silahı bıraktım.
Bana bir silah lazım ya.
Arbalet tamam güzel.
Buna repeater var burada.
Ya TNT'lerini alamadım.
Bunu ver. Bunu ver.
Deniz kılıcı.
Alın deniz kılıcını.
Aldım lan. Çene baltası var la bu. Bu ne la böyle?
Aa, onu da ben mi alsaydım?
Gel gel bunu. Çene ba.
Bu da güzel.
Ah, alamam artık.
Bunu ver ya.
Ne varsa alalım. Fena değil bunların lootları.
Bunu ver ya.
Ben artık alamam. Ben yukarıdayım.
Bunu ver. Aa, çıktık zaten.
Bizim gemi gidiyor ya.
La bizim gibi. La. Hah.
Döner toplarımız full mü lan? Fullmüş.
Nerede şey?
Bizim neyimiz var? Irgat. Irgat fullmüş. Şunu at.
Aldık mı her şeyin la?
Aha.
Kalmamış bir şey.
Aldık aldık. Bir pompa
Tamam.
Yep aldık.
yükseltmesi çıkmadı ya.
Bunları da kullanamıyoruz. Aman. Neyse. Baba gider. Neredeyiz lan? Gemi nerede? Gemi yok.
Buzula gidelim.
Ne gemisi lan?
Ha gemi burada. Ha, tamam tamam.
Buzulu niye işaretleyemiyorum lan?
Ben işaretledim abi senin yerine. Sen rahat ol. Öğretmenlerimizin gönlü rahat olsun. Geleceğimiz gençlerimize emanet abi.
Aynen.
Serena mı?
Aynen.
<laughs>
Genç öğretmenlere kardeşim.
Genç öğretmenlere. Tabi.
Genç öğretmenler kim emanet?
Milf öğretmenler abi kim olacak? Milfi mücadele. Serhan abi sever misin? Abraya biri gitsin ya. Abraya biri gitsin. Loot var burada.
Aynen. Bayağı var ya.
La ola kutu var yanında. Aman kaçtı.
Ben gidiyorum. Lan kuş mu var?
Ha.
Tamam, ben kuşa gidiyorum.
Neyse. Baba buradan güzel bir dönüş.
Kuştayım ya.
Oh, yaş.
İyisin. Ben kuştayım.
Ben kuştayım.
Ben daha hızlı aldım.
Ama bunu
Yok ya.
TNT bende, upgrade bende.
Tamam 425 boştan aşağısı var.
iyisin. La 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 yanlış gidiyorsun.
Gemi biraz hızlandı. Şöyle yapalım. Okey. Bu şekil. Çarpacağız, çarpacağız.
Erdem okları da al ha.
Neleri?
Ok ok.
Niye?
Kullanıyorum.
Benim
Yer kaplamıyor zaten al.
Ne demek kaplamıyor ya?
İyi lootumuz var.
Kaplamıyor sıfır.
Bayağı az.
Yok la sıfır.
Yok yok bayağı az.
Buraya gitsek. Ha, buradan alsam.
Oğlum 142 bıraktım aynı kaldı.
Ha, buradan girsem. O zaman yanlıştır.
Bayağı az ya.
Şöyle bir döndürelim.
Oğlum 2000 alınca 1 mi oluyor ne?
Bayağı az.
Şimdi şuradan bir giriş yapsak. Tamam. Kuş var. Kuşa atlayın. Kuş var. Kuş var. Kuş var.
Atlıyorum. Atladım.
Öğretmenim. Ha tamam.
Adam geldi yanımıza. Çapaladı buraya.
29 kanon bıraktım ama. Bu tahta alayım diye.
Al gemi ha. Bırakalım da. Ana çok kaçtı orası ya.
Oyuna su fight acilen gelmeli.
Amına koyayım. Aa, neyse tamam atladım.
Suyun içinde sadece yüzülmemeli.
Take the wheel.
Kendi gemime sıkamıyorum.
Buzulda çok fazla loot var ya. Bir ben de geleydi iyi de vur hop.
Canı gitti mi Yusuf?
Hop hop hop.
Yok.
Nice.
Ha benim gitti.
Oy. Pala var burada. İsteyen pala alabilir beyler.
Sen neredesin?
Var bende.
Bende yok. Ben alabilirim de.
Buraya gidersem
Çok tersin sen.
alan var ya. Buradan kaçalım yavaştan.
Yusuf.
Ha?
Gemiye sıkıyorlar. Lan kendime sıktım yine.
Buradan şuraya kaçsak, şu alana gidebilsek güzel olur. Bu el bizde ya. Güzel lootumuz var.
Lan TNT varmış. Mermi sıkıp vursam ona.
Arada kalmazsak.
Oo, bomba atar buldum. Nice. Burada sanki birileri basit döner topumuz.
Ben sıkıyorum ben.
Pompa 1 oğlum.
Burada repeater var.
Öyleydi. Neyse devam edelim. Hop.
Pompa 1 ile win demek biraz zor.
Sıkıntı yok abi.
Direkt adamların gemisine çıkacağız. Bunu ben sıkmıyorum bu arada. Benim dışında sıkan var.
Neyse oradan base atalım artık. Yapacak bir şey yok.
Çok ileri gidiyor Mustafa ya.
Bizim adam gerçekten bot bu arada.
Ayarlayamıyorum. Yok la yok. Kafası çalışıyor azıcık.
Vurabilecek her yere vurdu.
Çok komik değil mi bunun sesi ya?
Yüklenme la tuşa.
Hop.
Sniper var ha burada.
Doldum. Ya bunları açayım da.
Oğlum.
Alması kolay olsun dedim.
Gidiyor muyuz ha? Gitmeyelim. Burada çok tut var.
Aynen bir TNT daha var, alamadım.
O zaman söz geçirebilsek.
Neyse ben döneyim ya.
Dönüyor mu? Ona göre üstünde bir şeyler bıraktım.
Dönüyorum dönüyorum.
Yok yok.
Ulan ikinci savaşı. Yusuf'a bak, sağda şey var. Kuş var. Atla onu, atla onu, atla onu. Ha burada burada.
Ne diyorum ha?
Koş.
O kadar uzak ki.
Geldim yemeğe. Yok çok yukarı gidiyor ya.
Burada dönemedik ya aman.
Oo vurdum. Lan buzulu onlar tutacak. Yine vurdum. Üf. Omuz topu harbi güzel.
Yanlış gitti. Dümene biri geçsin. Dümene biri geçsin.
Adam geçti. Lan ha sen misin? Tamam. Oğlum orada iki gemi var. Oraya götür bizi.
Evet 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 evet. Şeye gelin. Irgat ırgat. Geç dümene Seren abi şimdi.
Kardeşim.
Bir oyun yapacağım onlara şimdi. Hazır mısın?
TNT mi?
Getir bizi oraya abi.
2-3 TNT'miz var harca.
Oo.
Sol topa getiriyorum seni. Sol veya ön top. İkisinden biri, tamam.
Öne öne. Sağ sağ amına siktim.
İyi, ön mü?
Oh öldük lan. Buraya başka gemiler de geliyor. Burası kızışacak, vaziyet alın.
Ana gireceğiz bak. Ha sağımızda var ya.
Bir pompa bulamadım ya.
Adam suya atladı. Niye atladı bilmiyorum. Yelkene vurdular.
Bot oğlum.
Çarpmayalım çarpmayalım.
Ya be.
Kaptan sarhoş musun ya?
Yelkene vurdular. Yelkene vurdular kardeşim. Tamir edin.
Moralim bozuldu yelkene vurunca.
Kaptan sarhoş ya.
Oğlum bir daha çarpacağız. Ha yelkeni tamir eder misiniz? Teşekkürler.
Yelkenle ne alakası var, vurup duruyorsun.
Tes oğlum ya.
Bunları da yakalım ya. Savaş çanlı şeylerini yakalım. Dur.
Bir kuş daha var, gidelim ona.
Ye onu oğlum. Hop. Allah. Bu niye? E bu niye?
Ançora gelin artık, hani hareket etmek için ançor attım.
Bunu ye o zaman ama. Yer bunu ya değil mi? Yemedi. Kaptan öyle bir yere soktun bizi ki.
Oğlum sanki bir şey bizi tutuyor ha, gitmiyoruz. Bir sıkıntı var.
Daha yelkenleri azıcık düzeltin.
Kaptan, kaptan güzel bir açı ver.
Adada şey var mı? Sandık.
Diğer o ya. Değil mi? Tabii. Bu D'de o zaman. Ona sikim nereye gittin oğlum? Kaptan şöyle önden güzel bir açı versen bana var ya. Solla biraz. Solla git biraz. Solla git. TNT yapıştıracağım. Kaptan çok iyisin. Abi soldaki biraz.
Hangisi? Şuna yapıştır. Lan oğlum birini seçin komple ona gidelim. Sağdakini seçiyorum.
Tamam abi. Tamam seç onu haydi. Kaptır ona.
Çıkal. Zona giriyoruz sürekli.
Olsun olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Olsun da altta.
Önden açı gelecek ona birazdan. Biri battı lan.
Vur artık be. TNT var bak önde. Güzel sola sol yap. Güzel bir açı ver.
Yapıyorum yapıyorum.
Çok güzel geliyorsun. Çok güzel geliyorsun. Aha da vurdum TNT. Ananı kaçırdım TNT.
Ya oğlum kesin pozisyonda at şunu da.
Biri atlasın, biri loot alsın, biri atlasın, loot alsın.
Sola kır, sola kır, sol. Kır sola, kır sola, kır sola kaptan, kır sola.
Kırıyorum oğlum. Gemi bu kadar.
Aha da vurdum. Aman akım gene vuramadım.
Oğlum bir saniye beklesen.
Tamam ağırla vuruyorum. Bayağı vuruyorum ağırla, sıkıntı yok.
Altta su alıyoruz ha.
Sol yap kaptan, sol yap.
Dümeni bıraktım. Hiçbiriniz şey yapmayacaksanız ben alta bakmam.
Dümen full mü?
Bu su alıyormuş o zaman.
Hiç bilmiyorum. Bakmayı kestim şu an.
E bunu da ye o zaman.
Bak da ona göre alayım.
Yememiş. Enteresan. Ver bana bunları. Bunu ver. Bunu.
Pampa lazım kanka. Pompa hala bir.
Yok. Tahta var.
Çapa.
Oo. Ya bunu amına.
Kardayım.
Bende yeşil top var abi. Sal bana. Attırayım onlara şey. Gerçi o sağda. Sağdan açıverse bana.
Sağdan mı acı istiyorsun?
Aynen abi. Irgat attıracağım onlara.
Tamam. Geliyor.
Ben az çıkıyorum. Görüşürüz.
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 Ya o nasıl kaçıyor ya?
Ama azıcık daha beklesen. Azıcık dayansan. Orada olayım. Lan biz gömmüşüz.
Uy. TNT vurdum.
Gemiden kara şeyi göremedim.
Ver bana bunu. Bunlardan ver. Diyeceğim veremiyorsun değil mi?
Şurada pompa çıkar mı sandık?
Bunlardan ver.
Bak. Adamlar durdu. Çapa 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 çapa.
Abarttı.
Aa, battı mı? Dümdüz onlara gidiyordum. Biri loot'una gitsin. Pompa olabilir. Loot'una bak. Pompa Yusuf git git. Sen Yusuf git.
Ha hadi be vur bas şuna.
Gemileri hazır açıkken git hani şey olmasın. Şeyi kaybetmeyelim.
Onlar çıkıyor gemiye burada. Yükseltmeler. Gemideyse eğer.
Hı.
Yok burada.
Ben hasar aldım lan. Ön topa geçsene oğlum.
Geçtim geçtim geçtim, ön toptayım. Sağla git sağla git.
Şu an sağ toptu.
Gene vurdum. Tek kişi mi kaldık? Aa okey.
Nasıl vurduk lan? Vurmaz dedim. Oğlum ben kayanın içinde gözüktüm bir anda. Anlamadım.
Abi pompa yok ya koskoca oyunda.
Oğlum aşağı bakın aşağı. Alo. Erdem sadece sıkma.
Abi aşağıdasınız diye size güveniyorum.
Gemide iki kişiydik.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Abi ön yelkene söveceğim ama.
Adam adada ya. Adadan vuruyor. 3 kişiler bu arada gemide.
At.
What the fuck? Ne oldu lan?
Hiç bakmadılar gemilerine.
Hıh, kolaydı.
Öyle.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.